Selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Satranç Macerası altıyı çekiyoruz. Boş kutumuzu hemen açalım o zaman. Oo, nadir ama ilk defa çıktı. Oo, destansı çok iyi. Tamam. yüz yüz paramızı toplayalım. Tamam. O zaman hemen hemen başlayalım. Berlin değil, bir dakika, niye bu kadar şey geldi? Her zamanki bir Delhi girdi. Evet. mister Ebi geldi. Gel bakalım mister Ebi. İzleyin şimdi arkadaşlar. Şuraya alacağım. Kötü oynuyor şu an aslında şu an. Bir dakika, şunu alalım da şuraya. Lan! Çok mat oldum. Oha! <laughs> O neydi lan? <laughs> Arkadaşlar olmadığımız mat kalmadı. Her türlü mat olurum ben. Tamam, bir tane daha gelelim belki. Kana Karaş. Tamam, şuradan gelelim. Tamam. Şimdi bekleyeceğim biraz burada. Tüh ya abi. Niye getiriyorsun oraya ya? Şöyle oynayalım. Lan tüh ya. Görmedim onu. Şöyle. Olmadı ya. Ya sabır ya Allah.
Ya of, hayır ya. Ya hayır, yanlışlıkla oraya oynadım. Ha iyi, tamam, güzel oynamışım, tamam. Allah belanı versin İbrahim. <laughs> Lan ne yapacağım şimdi? Hmm. Böyle oynayacağız zaten. Ha tamam. Ya, yedi ki zaten. Dalga geçermiş gibi yiyor bir de. Şöyle oynayalım. Atla yiyecek büyük ihtimal. Ha, yemedi. İzleyin şimdi arkadaşlar nasıl mat oluyorum. Lan hayır. Tamam. Şah. Hiçbir şekilde yiyemiyor muyum onu ben ya? Güzel, tamam, bu rok attım. Lan girdikçe giriyor içeri ya. Tamam, sıkıntı yok. Tamam şöyle. Tamam, mat oldum. Mat gördüm. Bir oynayamadı ya. Hayır ya. Mat gitti. İyi, ben de bunu yerim o zaman. Şöyle. Ya hayır. Piyonu görmedim. Tamam, ne yapsam ki şimdi? Of. Şöyle mi oynasam? Ne yapsam oğlum? Şu an çok kafam karıştı.
Ya sabır. Girdikçe giriyor şu içeri ya. Ya ben ne yaptım ya? Çok kötü oynadım. Onu kurtarmanın bir imkanını göremiyorum hala ben. İmkanı yok artık kurtar. Aman diyecektim. Hmm, oynayabileceğim bir yer burası var. Hah, tamam. Ee, bittim. Kaleyi getirdiği anda mat olurum. Yine iki kere üst üste yenildim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, güle güle.